Bilme, bilmiyorum ki ben de işte ondan sonra ne yapacağım ben de bilmiyorum.
Aynı şey demişti zaten o da.
İstediği kadar desin.
Ya haberleri gördünüz mü? Keremlerin şirketinin hakkında acayip şeyler yazmışlar.
Ya bakayım. Yok canım. Mümkün değil öyle bir şey.
Kerem görmüş müdür acaba?
Ya bilmiyorum da görmüştür büyük ihtimal.
Olaya bak ya.
Ne oldu?
Ya Keremlerin şirketi hakkında bir şeyler yazmışlar da. Al bak.
Gel bir Kerem'e bakalım.
Evet.
Hadi.
Bütün bunların hepsi doğru değil mi?
Evet.
Biliyordum.
Ali ile aramızdaki anlaşmazlığın asıl nedeni buydu Sevim. Rensa ile ortak olmak istemiyordu. Olsaydık araştırmalar burada yapılacaktı. Ama Ali istemedi. Masum insanlara böyle bir şey yapamayız, böyle bir şey yapmaya hakkımız yok dedi. Ama büyük fırsattı aslında. Çok büyük fırsattı Sevim. Ben hayır diyemedim.
Kerem, sence böyle bir şey gerçekten olmuş olabilir mi?
Hayır.
Emin misin?
Sen böyle bir şey olabileceğini düşünüyor musun? Yani bir ihtimal veriyor musun?
Tabii ki de hayır. Mümkün değil kardeşim.
Bence de. Bul beni dedin, buldum işte. Ne istiyorsun?
Kendini ve Zeynep'i koru.
Kimsin sen? Zeynep'i nereden biliyorsun?
Kim olduğumun bir önemi yok. Tehlike yaklaşıyor. Engel olmaya çalıştım ama durduramadım.
Birkaç kişi deneyden sonra öldü.
Tabii hayatta kalanlar da oldu ama hiçbiri tam olarak iyileşemedi. Kullanılan ilacın yan etkisi yüzünden başka hastalıklara yakalandılar.
Üst üste o kadar çok hatalar yaptın ki. Bütün bu yanlışların arasından nasıl sıyrılacağız? Sayar adını nasıl temize çıkaracağız hiç bilmiyorum.
Merak etme Sevim. Ben her şeyi düzelteceğim. Bu işin peşini bırakmayan kim? Onu da bulacağım. Sakın merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.